Merhabalar, bu video eğitimde MAXQDA içerisinde yer alan akıllı yayıncı aracı hakkında konuşacağız. Akıllı yayıncı, kodlu veriler üzerinden bir Word belgesi ile detaylı bir rapor oluşturmamızı sağlar. Biçimlendirilebilen bir kapak sayfası ve içindekiler tablosu ile birlikte kodlu verilerden detaylı bir rapor üretecektir. Aracı kullanmadan önce şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Akıllı yayıncı aracını kullanabilmek için öncelikle kod veya kodların oluşturulup kodlamaların yapılmış olması gerekmektedir. Akıllı yayıncı, proje dosyasındaki kodlu bölümleri başlıklandırarak raporlaştıracaktır. Akıllı yayıncı aracına raporlar sekmesinden erişebiliriz. Aracı çalıştırmadan önce bir ipucu vermek istiyorum. İsterseniz oluşturulacak raporu belirli belgeleriniz ve belirli kodlarınız için de oluşturabilirsiniz. Bunun için aracı çalıştırmadan önce tıpkı diğer araçlarda olduğu gibi raporda yer almasını istediğiniz belgeleri etkinleştirebilirsiniz. Aynı şekilde kodlarınız içerisinden de istediklerinizi etkinleştirebilirsiniz. Böylece birazdan açılacak parametre ekranında bir kısıtlama imkanınız doğacaktır. Şimdi akıllı yayıncı aracını çalıştıralım. Açılan pencerede raporda yer almasını istediğiniz kodları ve belgeleri belirleyebilirsiniz. Buradan tüm kodları seçebileceğiniz gibi tek tek de istediğiniz kodları seçebilirsiniz. Veyahut etkin kodlar diyerek daha önce etkinleştirdiğiniz kodları rapora dahil edebilirsiniz. Bunun yanı sıra aşağıda bir takım opsiyonlar var. Bunu etkin hale getirirseniz kodlu bölüme sahip olmayan kodlar raporun dışında kalır. Seçili olmazsa herhangi bir kodlama yapılmamış ama oluşturulmuş kodlar da rapora dahil edilir. Yani bu şekilde kalırsa sıfır frekansa sahip olan kodlar da raporda yer alacaktır. Hemen altındaki seçenek ile kodlar içerisinde yer alan memoları da raporlara dahil edebiliriz. Kod memoları adından da anlaşılacağı üzere kodlarımıza dair eklemiş olduğumuz analitik notlar veya hatırlatmalar olacaktır. İsterseniz etkinleştirerek raporunuza dahil edebilirsiniz. Son olarak sadece etkinleştirilmiş belgeler için seçeneği seçili olursa daha önce etkinleştirme yaptığımız mülakat belgeleri raporda tek başına yer alacaktır. Dolayısıyla buradaki görseller, yani gözlem noktalarından çekilmiş fotoğraflar raporun dışında kalacaktır. O nedenle şimdilik bu tiki kaldırıyorum ve raporu tüm belgelerim için oluşturmak istiyorum. Buradaki ayarlamalarım bittikten sonra ileri seçeneğine tıklayabilirim. Rapor oluşmadan önce Word dosyasını yapılandırabileceğimiz bir takım opsiyonlar bize sunulmakta. Buradan oluşacak olan Word belgesi için bir kapak sayfası oluşturabiliriz. Bu alan tabii ki zorunlu değil. Şimdi bir başlık belirleyelim. Daha sonra bir alt başlık belirleyelim. Eğer isterseniz kapakta yer alması için bir resim dosyası ekleyebilirsiniz. Bu üniversitenizin veya kurumunuzun bir logosu olabilir ya da konuyla alakalı başka bir görsel olabilir. Daha önce indirdiğim bir fotoğrafı eklemek için göz at seçeneğine tıklıyorum. Fotoğrafımı seçerek aç seçeneğine tıklıyorum. Fotoğrafımızın bağlantısı buraya eklenmiş oldu. İkinci bir resminiz varsa onu da ekleyebilirsiniz. Daha sonra raporun sayfalarında yer alması için üst bilgi ve alt bilgi eklenebilir. Daha sonra burada yer alan opsiyonu kullanırsanız kodlu bölümler tırnak işaretleriyle ifade edilir. Yani bir alıntı olduğu net olarak görülebilir. O nedenle seçili olarak bırakıyorum. Özellikle Word belgesine sonradan ekleme yapacağınız durumlarda alıntı işaretleri asıl metninizin belli olmasını sağlayacaktır. Son olarak buradaki seçenek ile oluşacak raporun başında belgelerinizin isimlerinin olduğu bir tam liste ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ileri diyelim. Rapordan önceki son aşamada kodlu bölümlerinize bir takım bilgiler de ekleyebilirsiniz. Metin bölümlerine eklenmiş memolar buraya eklenebilir. Bu, kod memolarından bağımsız olarak metin içerisine eklenmiş memoları ifade etmektedir. Bunun yanı sıra kodlu bölümlere eklediğiniz yorumlar, alan ve kapsam bilgisi, bir deşifre varsa zaman etiketleri, aynı bölüme atanmış diğer kodlar bu şekilde ekstra bilgi olarak kodlu bölümlerinizin altına eklenebilir. Bunun yanı sıra kodlu bölümün ait olduğu belgeye dair değişken bilgisi de verilebilir. Bunu ister favori değişkenleriniz içerisinden seçebilirsiniz ki bu daha hızlı olabilir ya da tüm değişkenlerinizin içerisinden seçebilirsiniz. Tüm belgelerimiz için oluşturduğumuz mahalle değişkenini rapora eklenmek üzere seçelim. Son olarak kodlamalarınız için kaynak bilgilerini de verebilirsiniz. İstemediğiniz detaylar varsa buradan çıkarabilirsiniz.
Kaynak bilgisi konusunda bir hatırlatma yapmakta fayda var. Normal şartlarda kod isimleri maksimum 63 karakterden oluşmakta. Ama isteğe bağlı kodlar sekmesi altından kodlar için 255 karaktere kadar kod takma isimleri verilebilir. Böyle bir durum söz konusu ise kod sistemi altında yer alan kod isimleri yerine kod takma isimlerini kullanabilirsiniz. Bunun için bu kutucuğu seçmeniz gerekecektir. Bu çalışmada böyle bir durum olmadığından şimdilik kaldırıyorum. Son olarak kodlu bölümlerin sıralanmasına dair tercihlerimizi belirtebiliriz. Varsayılan ayarda belge sistemi seçili olacaktır. Bu sıralamayı seçerseniz belge sisteminde belgelerin sıralaması ile kodlu bölümleriniz sıralanacaktır. Belge sisteminde öncelikle BC belgesi geldiği için herhangi bir koddaki kodlu bölümlerde öncelikle BC belgesinde yer alan kodlama yer alacaktır. Bunun ötesinde kodlu bölümlerinize ağırlık ataması yaptıysanız ağırlık değerlerine göre de sıralayabilirsiniz. Biz şimdilik belge sistemine göre sıralayalım ve artık raporumuzu oluşturalım. Raporumuza bir isim vererek kaydedebiliriz. Raporumuz oluştu. Şimdi hep beraber inceleyelim. Öncelikle belirtmiş olduğumuz üst başlık ve alt başlıkla beraber bir kapak oluştu. Aynı zamanda konuyla ilgili eklediğimiz fotoğrafı da burada görebiliyoruz. Şimdi aşağı doğru inelim. Bir içindekiler tablosu bizi karşıladı. İlk başlığımızda belge listesi yer almış. Ondan sonra her bir ana kod için numaralı başlıklar açılmış. Mesela 2 çevre politikaları, 3 altyapı politikaları gibi. Bunların altında yer alan alt kodlar da alt başlıklar halinde nokta numaralı olarak yer almakta. Başlıklandırma işlemi görüldüğü gibi kod sistemindeki hiyerarşiye uygun olarak yapılmış. Bu tabloda dikkat çeken nokta buradaki sarı ikonlar. Bunlar hatırlarsanız MAXQDA'de memoları ifade etmekteydi. Parametre ekranında kodları aktarırken memoları da aktarma seçeneğini işaretlemiştik. O nedenle memoya sahip olan kodlar da memolarıyla birlikte geldi. İncelemeye devam edelim. Bunun yanı sıra eklemiş olduğumuz üst bilgi ve alt bilgi ifadeleri de burada yer almakta. Dördüncü sayfada bizi birinci başlığımız karşılıyor. Burada belge sisteminde yer alan tüm belgelerimiz belge gruplarının da ifade edilmesiyle tablolaştırılmış ve belgeleri ekleyen kullanıcı da ayrı bir sütunda ifade edilmekte.
Toplamda 93 belgemizin olduğunu görebiliyorum. İncelemeye devam edelim. Kod sisteminde yer alan ilk kodumuz çevre politikalarıydı. Hemen ilk alt kodu olan görsel kirliliğin ve trafik gürültüsünün azaltılması kodu ile kodlanmış olan bölümler burada listelenmekte. Kodlu bölümler yine tırnak işaretiyle ifade edilmekte. Bunun yanı sıra hemen altında ilgili kodun rengini de görebilmekteyim. Parametre ekranında belirlediğim bilgiler, ağırlık puanı gibi, kodlamanın kim tarafından yapıldığı gibi bilgiler de burada yer almakta. Ayrıca favori değişken olarak bilgisine eklediğimiz mahalle değişkenine dair de her bir kodlu bölümde detay var. Bu ifadeyi söyleyen kişinin Hıdırlık Mahallesi'nde yaşadığını görebiliyorum. Raporu incelemeye devam edelim. Burada kodlama yaptığımız fotoğraf bölümleri de yer almak. Hatırlatmak gerekir ki fotoğrafların sadece kodlu kısımları, yani kodlamış olduğunuz fotoğraf parçaları burada gözükecektir. Bunun yanı sıra parametre ekranında belirttiğimiz üzere bir memoya sahip kodların kodlu bölümleri başlamadan önce ilgili memo kısmı da rapora eklenmiş vaziyette. Kod memolarının dışında metin içerisine eklediğimiz memoları da yine raporda görebilmekteyiz. Bu raporu bir Word belgesi olduğu için sonrasında istediğiniz gibi düzenleyebilir, ekleme veya çıkarma yapabilir, PDF olarak kaydedebilirsiniz. Bu video eğitimde kodlu bölümlerden bir rapor üretmemizi sağlayan akıllı yayıncı aracını tanımış olduk. Bir sonraki video eğitimde görüşmek üzere, hoşça kalın.